Bizans İmparatorluğu, diğer adıyla Doğu Roma İmparatorluğu, 5. yüzyılda Batı Roma İmparatorluğu'nun dağılmasının ardından 330 ve 1453 yılları arasında varlığını 1000 yıl kadar sürdürmeyi başarmış bir devletti. İmparatorluğun başkenti ve ilk kurulduğu yer İstanbul'dur. 1453'te imparatorluğun yıkılışı Fatih Sultan Mehmet yönetimindeki Osmanlı İmparatorluğu tarafından gerçekleştirilmiştir. Bizantiyon veya Bizans adı İstanbul'un bilinen ilk adıdır. Milattan önce 667'de Antik Yunanistan'daki Megara Devleti'nden gelen Yunan yerleşimciler bugünkü İstanbul üzerinde bir koloni kurdu ve yeni koloniye kralları Bizas veya Bizantas'ın şerefine Bizantiyon adını verdiler. Milattan sonra 324'te ise Büyük Roma İmparatorluğu'nun başına 1. Konstantin geçer. Megaralı Bizas tarafından M.Ö. 667'de kurulan Bizantium'un eşsiz konumu 1. Konstantin'in dikkatinden kaçmamıştır. Burası Karadeniz'in ve Küçük Asya'dan gelen ticaret yollarının büyük kısmını kontrol edebilecek bir noktadaydı. İmparatorluğun köhneleşmiş kurumları ve entrikaları ile Roma'dan yönetilmeye devam edilemeyeceğini gören 1. Konstantin, Bizantion'u 330'da imparatorluğun yeni başkenti olarak ilan etti. Kente Yeni Roma anlamına gelen Nova Roma adını veren 1. Konstantin, Senato ve diğer tüm kurumları da buraya taşıttı. Ayrıca Konstantin, Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlığı kabul eden ilk imparator olmuştur. 337'de 1. Konstantin'in ölümünden sonra ikinci kurucusunun adıyla anılmaya başlanan ve Konstantinopolis adını alan kent, Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarının yaklaşık 16 asır boyunca başkenti olma işlevini aralıksız sürdürdü. Bizanslı tabiri 19. yüzyıla aittir. Dönemin modern tarihçileri tarafından kültürel farklılıklar nedeniyle bu şekilde adlandırılmıştır. 19. yüzyıldan önce Romalı olarak bilinirlerdi. Kral Justinian dönemi Bizans İmparatorluğu'nun en güçlü olduğu dönemdir. O, Afrika, İtalya ve İspanya'da düşmüş Batı Roma İmparatorluğu'nun parçalarını yeniden fethetti ve onlara Roma Kanunu kabul ettirdi. Konstantinopol'ü yarım milyona yaklaşan nüfusu ile dünyanın en zengin ve en görkemli şehri yaptı. Justinian, Sezar unvanını kullanan son imparator olmuştur. Bizans ekonomisi yüzyıllar boyunca Avrupa ve Akdeniz'in en ileri ekonomilerindendi. Özellikle Avrupa, Orta Çağ sonlarına kadar Bizans'ın ekonomik gücüne erişemedi. Konstantinopolis zaman zaman neredeyse bütün Avrasya ve Kuzey Afrika ticaret ağının ana merkeziydi ve özellikle İpek Yolu'nun batıdaki ucuna tekabül ediyordu. 6. yüzyılın ilk yarısına kadar gerilen batıya tezat oluştururcasına Bizans ekonomisi büyüme ve istikrar içerisindeydi. Klasik antik dönem yazıları Bizans'ta her daim işlendi. Bu nedenle Bizans bilimi her dönemde antik felsefe ve metafizik ile doğrudan bağlantılı oldu.
Mühendislik alanında Ayasofya'nın mimarı olan Yunan matematikçi Miletli Isidoros 530 yılı civarında Arşimet'in çalışmalarını ilk defa derleyerek bir geleneğin işaretlerini verdi. Matematikçi Leo tarafından Bizans Rönesansı sırasında kurulan matematik ve mühendislik okulu aracılığıyla da canlı tutulan bu gelenek sayesinde birçok antik kaynak günümüze ulaşabildi. Gerçekten de geometri ve uygulamaları, mimarlık ve savaş aletleri mühendisliği Bizanslıların bir uzmanlık alanı olarak kaldı. Bizans İmparatorluğu bir teokrasiydi ve Tanrı'nın ülkeyi imparator aracılığıyla yönettiğine inanılıyordu. Hristiyanlık Hz. İsa'dan 300 sene sonra Roma İmparatorluğu tarafından resmi din haline getirildi. Ve resmi din olarak kabul eden kişi ise 1. Konstantin'di. Konstantin tüm Hristiyan alemi adına imparatorluğun başkentine resmi bir dini mabet olan Ayasofya Kilisesi'ni inşa ettirmiştir. Bu olay Hristiyan alemi için çok önemli bir gelişme olmuştur. 8. yüzyılda 3. Leo ile başlayan süreçte Bizans imparatorları simgeler ya da dini resimlerin kutsallığını inkar bir harekete öncelik etti ve ibadeti yasakladı. İkonoklazm adı verilen bu dönem 843 yılına kadar sürdü ve bir yüzyıl imparatorluk sadece iç dini çekişmelerle uğraşmış oldu. Son olarak birçok klasik edebiyat yapıtlarını Bizans İmparatorluğu'na borçluyuz. Bizanslı bilginler sayesinde Aristo, Platon'un yapıtları başta olmak üzere birçok kıymetli tarihi eser günümüze kadar gelmiştir.